Hollanda'da farklı kentlerden bin genç sabah namazında aynı safta buluştu. Bin Genç Tek Ümmet sloganıyla bir araya gelen gençler kardeşlik ve dayanışma mesajı verdi.
Hollanda'da gençler sabah namazında buluştu, birlik ve dayanışma mesajı verdi. Bin genç Schiedam kentindeki Yıldız İslam Merkezi Camii'nde cemaatle sabah namazı etkinliğinde bir araya geldi. Bin Genç Tek Ümmet sloganıyla organize edilen etkinlikte başta Gazze olmak üzere tüm dünyada zulüm gören mazlumlar için dua edildi, Kur'an-ı Kerim okundu. Aynı safta edilen dualar birlik ve dayanışma ruhunun gençler arasında ne kadar güçlü ve canlı olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Etkinlikte yapılan konuşmalarda ise bu buluşmaların gençlere bir yol gösterici olduğu ve manevi destek sağladığı ifade edildi. Uden kentinden sabah namazına gelen Muhammed Haznedar, on beş gençle sabah namazı programına katıldıklarını ifade etti.
Sabah namazı programı yaptık. Uden'den geliyoruz. on beş kişiyle geldik.
Eindhoven kentinden dört araçla katıldıklarını belirten Atilla Peker de farklı kentlerden gelen gençlerle kardeşlik ve dayanışma duygusunu pekiştirdiklerini ve kaynaştıklarını söyledi.
Kardeşlik ve dayanışma duygusuyla beraber pekiştirdik, beraber kaynaştık.
Rotterdam kentinden gelen Ömer Faruk Aktalan da sabah namazı etkinliğini sıcak ve muhabbet dolu ortamda gerçekleştirdiklerini dile getirdi. Etkinlik gençlere zemzem, hurma, çorba ve tatlı ikramının ardından sona erdi.